Kahvenin kalbe zararlı olduğu söylentisi. Ya yanlışsa? Bilim insanları Avustralya, Amerika ve Kanada'dan 200 yetişkin üzerinde yapılan 6 aylık bir araştırmayla şaşırtıcı bir gerçeği ortaya koydu. Her gün bir fincan kahve içenlerin hiç kahve içmeyenlere göre daha düzenli kalp atışlarına sahip olduğu tespit edildi. Profesör Christopher Wong, kahve içenlerin kalp atış hızları daha düşük çıktı diyerek bu sonucun doktorları bile şaşırttığını belirtti. Çünkü uzun yıllardır kahvenin kalp ritmini bozduğu düşünülüyordu. Peki kahve kalbi nasıl koruyor olabilir? Araştırmacılara göre kafein, kalp atış hızını dengeleyen fiziksel aktiviteyi arttırıyor, kan basıncını düşürüyor ve iltihapları azaltıyor. Üstelik bu etki kafeinsiz içeceklerde bile görülmüyor. Sonuçta kahve mucize bir ilaç değil, ancak kalp ritim bozukluğu yaşayanlar için bir dost olabilir. Yani yıllardır uzak durduğumuz kahve aslında kalbimizi koruyor olabilir mi? Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.